Okçular mevkindeyiz. Arı Turanlar'daki hastaya devam halinde. Seyir halindeyiz, tamam. Tamam. Nasıl genel durumu?
Vallahi şu an sanki biraz daha iyi gibi.
İyi gibi. Muhammed. Muhammed, şimdi ne sıkıntı var bana bir anlat bakayım. Nefes al ver derin derin.
Nefes al Muhammed.
Nefes al ver.
Al ver hızlı hızlı.
Öksür, öksür. Öksürebildiğin kadar öksür. Öksürebiliyor musun? Heh. Tamam.
Öksür oğlum hadi.
Tamam.
Bir daha öksür.
Biraz daha canım. Tamam, yeter. Burnunu rahatsız ediyorsa şöyle geriden de tutabiliriz. Tamam mı Muhammedciğim?
İçinde tutma, içinde oğlum.
Evet.
Hızlı nefes alma, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Verdim. Sen de bana.
Çocuğum gece fenalaştı, nefes darlığı çekti. Bu sobadan dolayı herhalde biz yeni geldik buraya cenaze için. Bayağı fenalaşınca 112'yi aradık. Allah razı olsun devletimizden. Elindeki bütün imkanlar seferber etti. Çocuğumu en kısa zamanda şimdi Bartın Devlet Hastanesi'ne götürüyorlar. Devletimize Allah razı olsun. Bu kadar hızlı beklemiyordum. 3 metre kar var aşağı yukarı. Bir saat içinde ulaştılar bize. Başka çaremiz yoktu. Yani devletimiz tam zamanında yetişti. Allah razı olsun.